Selam hepinize, videoya hoş geldiniz. Vlog nasıl açılır bilmiyorum. Yarım saattir kamerayı açtım, böyle düşünüyorum ne desem diye. Neyse, bu hafta benlesiniz. Bugün iki tane davet var. Şimdi onlara gideceğiz. Hazırlandım. Kameramı değiştirdim bu arada. Bir önceki vlogda gösterdim ya size kameramı. Ben ondan pek memnun kalmadım. Başka bir kameraya geçtim. O yüzden görüntü farklıysa sebebi o. Ve hala bunu kullanmayı öğreniyorum yani. Size kombinimi de göstereyim çıkmadan hemen. Böyle giyindim. Şöyle de bir çanta alıyorum. Çıkıyoruz. Çıktım ama trafik 1 saat gösteriyor. 20 dakika sonra etkinlik başlıyor. Umarım yanlış gösteriyordur. Kusura bakmayın, hala vlog çekmeye alışma aşamasındayım. O yüzden berbatım muhtemelen. Eventlerde kısa süre durdum zaten ikisinde de. Daha sonra eve geldim, yemek yedim derken akşam oldu. Şimdi arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum.
Anlatıyor.
Evet, anlatayım.
Ben
Bir dakika, bir kere deneyeyim.
Gerçekten mi? Şaka şaka. Dur, Beste seçiyormuş.
Bir şeyi haşladım, ne yapacağım?
Yiyeceksin.
Hayır. Sıvısını
ayıracaksın.
Ha, neyle?
Süzgeç.
Diğer adı?
Kevgir.
Ben ne tüketmiyorum?
Et.
Evet, onun çeşitlerinden biri.
Tavuk, balık, biftek.
Pastırma. Evet.
Bunun neyi yok?
Selam vermek ister misin?
Hazır mısınız? Kim? Dur.
Ne?
Dur anlatayım mı? Ha, ona benzer bir şey.
Kahvaltımı yapacağım. Kahvaltı dediğime bakmayın bu arada. Saat kaç? Saat 3:40. Sabah kahvaltı yapmadım, bu saate kaldı. Neyse, sonra tırnaklarıma başlayacağım. Artık ne kadar yapabilirsem. Sonrasında çünkü pilatesim var. İşte oraya yetişene kadar ne kadar ilerletebilirsem ilerleteceğim. Tamamlarsam süper olur ama sanmıyorum. Sonra pilatese gideceğiz.
Tırnaklarımı yapıyorum şu an. Boylarını uzattım. Manikür yaptım. Şekillendirdim. Böyleler. Bir yandan tabii ki TikTok ve Reels olarak da çekiyorum. Size de bir göstereyim dedim. <laughs> Sevgilim de bana kahve yaptı. Şimdilik böyle gözüküyor tırnaklarım. Burada bırakacağım ki pilatese yetişebileyim. Bir 10 dakikaya falan çıkarız. Ders bitti, eve döndüm. 2 haftadır falan gidemiyordum pilatese. Güzel oldu. İyi geldi yani, bayağı iyi hissettirdi. Şimdi bir duş alırım. Sonra dinlenirim.
Haritamda yok şeyimde, astrolojide. Ha, kişiye özel aslında.
Ne zamandır diyordum keşke böyle 2000'ler yabancı pop çalan bir yer bulsak da gitsek eğlensek falan diye. Çağla'nın da Instagram'da karşısında bir etkinlik şey çıkmış reklamı. Onu attı bana denesek mi diye. Ben de tamam dedim. Arkadaşlarımızla beraber oraya gideceğiz birazdan. Bugün ne yaptım? Bugün video çektim. Kendime takma bir kakül almıştım. Onu işte kestim, biçtim. Kendime göre yapmaya çalıştım, boyadım. Fakat olmadı. Koyu kahve diye sipariş ettim. Siyah geldi bir kere yani. Baştan kaybettik. Böyle oldu. Bu görüntüden nefret etmedim bu arada. Belki kendi saç rengime göre gerçek saçtan yapılmış bir kakül alıp ara sıra kullanabilirim. Canım istedikçe. Birazdan Çağla buraya gelecek. Beraber biraz oturup öyle çıkarız diye düşündük. Makyajımı böyle klasik yaptım. Her zamanki yaptığım gibi. Kıyafet olarak da geçen giydiğim bluzu giymek istiyorum. Çünkü ondan istediğim verimi alamadım. Onu giydiğim gün bütün gün kabanım üstümdeydi. Onu giyerim. Altıma da belki bir kot pantolon. Böyle giyindim. Çağlam geldi, oturuyoruz.
Selam.
5 tane rezalet. Korkunç göstereceğim. Var, dinlemedim değil mi?
Hiç bahsettin mi nereye gittiğimiz hakkında?
15 liraya konser.
Bir tane 2000'ler... Aa, bahsettim kız. Ha, tamam. Tamam. <laughs> Şimdi hatırladım.
Okay.
Ben çekeyim mi size?
Video çekiyorum. Video.
Çıktım ama çekmedim.
Çekiyor şu an.
Video çekiyor. Aa, video. Hey. Merhabalar. Hi.
Hi.
Hey dedim. Orada seninle son attığımız video vardı ya. Herkes kudurmuş Çağla nerede diye. Ulan Çağla.
Herkes kudurmamış. Herkes Çağla nerede yazdı diye sen kudurmuşsun gibi ama.
Çağlam yok diye Çağla'yı aldattığımı sanmışlar.
Gerçekleri duyunca gülme krizine girdi.
Bir şey diyeceğim, çok keyifli bir akşam geçirdik ama ben çok yoruldum.
Yorulmadım lan, Kadıköy'e gideceğiz.
Çok güzeldi.
Merhaba.
Bu ne?
Neydi bana da anlat.
Ben Duygu'yla bir tane video paylaştım. Herkes de dedi ki Çağla'yı aldatmışsın, Çağla nerede?
Aa, Çağla burada.
Kimse demiyor.
Aha.
Senin öz ablan nerede?
Kimse benim öz ablam olduğunu bilmiyor ki.
Kız ablam uyuyor.
Nereye gidiyoruz Duygu?
Beni takip et.
Ha, çok biliyorsun sanki.
Sokaktan yukarı çıksak buraya geliyor.
Biliyor biliyor, ben güveniyorum.
<laughs> Duygu'nun bir bok bildiği yok, biz de peşinden gidiyoruz.
Hayır hayır, bana güven verdi.
Bak.
İmdat. Bilmiyor sanırım.
Bilmiyor aşkım, bilmiyor.
İşte.
Bu ne ya?
Biliyormuş işte.
Bu ne? Ben burada güvende hissetmiyorum. Kadıköy'e gidelim.
Sancı'ya götürseydin abi. Oh maşallah.
Oğlum kimya mühendisi oldu.
Orayla bowling'e geldik. Bora çok güzel bowling oynuyor.
Oynamıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum.
Güzel oynuyor. Ama ben de iddialıyım.
Oynamıyorum. Oynamıyorum. Abartma.
Benim günüm günüme hiç tutmuyor. Bazen gerçekten berbat oynuyorum, bazen iyi oynuyorum.
Ben iyi oynamıyorum. Orta oynuyorum. Ama öğrenmeye çalışıyorum. Normal atmayı değil de böyle daha böyle şekil şukul atmayı öğrenmeye çalışıyorum.
Normal atıyor çünkü yani. Her attığında hepsini devirebiliyor. Bir de beyefendi teknikli atmaya çalışıyor.
Hayır. Hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Abartma. Şimdi beni tanıyan insanlar burada bunun olmadığını biliyor. YouTube'da beni tanıyan insanlar hayır diyecekler.
Neyse gösteririm size.
Çizginin soluna, yani bir soldaki çizgiye eğer spinini atarsan yeterli hızlı attığında düşüyor.
Bundan bahsediyordum arkadaşlar. Bir de oynayamıyorum diyor. Neyse benim sıram.
Bak şimdi strike yapıyorum.
Yap. Sana güveniyorum sonsuz.
İki kere oynadık, ikisini de Bora yendi.
Ben kötü oynadım ama arkadaşlar.
Ben bu sefer güzel oynadım.
Evet.
İlk defa 100 puanları gördüm yani.
Ama ne derler bilirsiniz. En kötü gününde bile rakibinden iyi ol.
Oldu zaten.
İşte öyle derler, o yüzden öyle oldu.
Ha. Ben beğendim ya. Bu hayatta benim en sevdiğim tatlı McDonald's'ın dondurması olabilir. Ağzının tadını bilen biri. Bu vlog inanılmaz karmakarışık olmuş. Kusura bakmayın. Size mesela tırnaklarımı yapış aşamamı göstermişim ama sonunu göstermemişim. Böyle oldular. Tırnakları bitireli 2 gün oldu bu arada. Şimdiden bir tanesi kırıldı. Sevmedim bu arada sonucu. Onlar da beni sevmediler muhtemelen ve birisi beni terk etti. Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.